Sevgili izleyicilerimiz, Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi İstanbul'a, Beylikdüzü'ne, Beykasrı Konakları'na gidiyoruz. Dünyadaki cennet sloganıyla yola çıkan Beykasrı Konakları'nın satış sorumlusu Mehmet Türk bu hafta bizlere Beykasrı Konakları'ndaki sosyal aktivitelerden ve özelliklerden bahsetti. Dilerseniz bu güzel söyleşimizi izleyelim. Hep birlikte şimdi İstanbul Beylikdüzü Beykasrı Konakları'ndayız.
Şimdi sosyal tesis olarak neyimiz var? Ondan bahsedelim. Bir kere bizim dört yüz araca yakın kapalı otoparkımız var. Peyzaj alanımıza asla araç sokmuyoruz. Egzoz dumanı sokmuyoruz. E, otoparklarımıza e, vatandaşlarımız girdikleri zaman dairelerini asansörlerle çıkabiliyorlar. E, iki tane kapalı yüzme havuzumuz var. Tamamıyla yaz kış bay bayan ayrı şekilde yararlanabileceği.
Karışık olan havuz da var mı?
Yok, e, biz onu düşünmedik. Zaten anket çalışmalarımızdan da müşterilerimizden böyle bir talep gelmedi. Bay bayan havuzlarımız ayrı ve aralarında da mesafe var. Girişlerini çıkışlarını asla rahatsız edilmeyecekleri şekilde ayarladık. Ee, dışarıdan bakıldığı zaman da görülmeyecek bir şekilde ayarladık. Toprağın altına gömdük onu. Bayanlarımızın spor yapabileceği, baylarımızın spor yapabileceği, onların sauna, hamam, işte fitness gibi, e, sohbet salonu gibi ihtiyaçlarını görebilecekleri kısımların tamamını ayırdık. Bir tane ortak çok amaçlı bir salon oluşturduk. Herhangi bir işte bayramlaşma vesaire gibi temel ihtiyaçları görmek babında. E, kurban kesim alanımız var bizim. Aynı zamanda bu kurban kesim alanına hizmet verecek bir soğuk hava depomuz kurduk. Tabii malumunuz İstanbul'da kurban bayramlarında insanların bayağı bir sıkıntı çektiği temel bir ihtiyaç. Biz bunu kendi sitemizin içerisinde görmeyi hesap ettik. Ayrıca bu sitenin ihtiyacına göre bir mescit oluşturduk. Ve bu mescidimizi de bu sitenin tamamıyla ihtiyacına koyduk. İşte yerleşim başladığı zaman burada kendi görevlendireceğimiz, site yönetimini görevlendireceği bir imamımızı tahsis edeceğiz. Burada temel dini ihtiyaçlarını vatandaşlarımız bu şekilde görecek. Zaten burası Kavaklı Köyü, Beylikdüzü'nün Kavaklı Köyü merkezi olduğu için büyük camimize de yaklaşık beş yüz metre kadar bir mesafesi var. Ön caddemizde zaten pazar günleri kurulan bir pazarımız var. Temel ihtiyaçları gören bir pazarımız var. Burada sosyal anlamda hiçbir ihtiyacı eksik bırakacak bir yapılanma yok zaten. Fakat dediğim gibi güvenlikli bir site yaratmak, bu güvenlikli sitenin içerisinde muhafazakar anlayışa sahip insanların huzurlu bir şekilde yaşayabileceği, kimsenin kimseye farklı bir bakış açısıyla bakmayacağı, herhangi bir şekilde eleştirmeyeceği, daha çok aile ortamının yaratılacağı bir yapı oluşturmaya çalıştık. Ve bu noktada da düşündüklerimizin daha da ilerisinde gidiyoruz. Yani İstanbul'da da satışlar yapıyoruz. Biz şimdi bu satışları yaparken malumunuz burada muhafazakar yapıyı bilerek gelen arkadaşlarımızın rahatsız olmamaları için Burada dışarıdan gelen kapı müşterilerine zaten bu bilgiyi veriyoruz. Biz muhafazakarız diyoruz. Bizim yapımızın özellikleri budur diyoruz. Buna göre e, ev sahibi olmak istiyorsanız görüşelim diyoruz. Hani daha doğrusu şöyle müşteriyi de seçiyoruz. Yani bakıyoruz yani buradaki yaşam tarzına uyum sağlayabilecek. Hatta şunu da düşünüyoruz ya, belki farkına varmadan eleştirilen kesim o insanlar olur diye onların da rahatsız olmaması için tanımlamamızı çok iyi yapıyoruz. Zaten üç yüz otuz iki konutluk bir yer. Bir de artı bizim şöyle de bir hiç İstanbul'da uygulanmayan iki tane özelliğimiz var. Başlı başınca net olarak söyleyebileceğim. Bir tanesi kurban kesim alanımız. Bir tanesi de misafir daireleri dediğimiz iki tane dairemizi sosyal tesislerin emrine veriyoruz. Burada daire sahiplerimizin herhangi bir iyi günleri, kötü günlerinde olağanüstü bir misafirleri geldiği zaman evlerinde konaklatamadıkları misafirlerini bu dairelerde devre mülk gibi dayalı, döşeli daireleri kullandırabileceğiz. Bu yapıyı da İstanbul'da ilk uygulayan firma biziz. Artı kreşimiz var. Çocuklarımıza dini eğitimini verebilecek, ailelerin, işte çalışan ailelerin çocuklarına aktaramadıkları, zaman bulamadıkları zaman çocuklarıyla ilgilenecek sistemimizi de kurduk. İşte çocukların okula gitmeden önce servis bekleme alanı diye oluşturduğumuz bir alan var. Temel anlamda bölgenin bana bir cümleyle özelliğini sayın derseniz, birincisi denizin, oksijenin, yeşil alanın ve sessizliğin olduğu bir ortamdır. Hemen ben sessizlik ve denizi istediğim zaman kullanmak istiyorum ama ara sıra da başım ağrısın, gürültü istiyorum, kalabalık istiyorum derseniz de iki dakikada ulaşabileceğiniz her yere de yakın. Buradaki e, metropolün oluştuğu, ilçe merkezlerinin oluştuğu yerlerin hepsine iki dakikalık bir mesafededir. Zaten burada yukarıda E beşimizin e, bulunduğu, e, otobanımızın bulunduğu bölgeye aracınızla iki üç dakikada ulaşabiliyorsunuz. Orada alışveriş merkezleri, İşte hastaneler, diğer sosyal ihtiyaçları görebilecek birçok marka yerler var. Yani o, o noktada da hizmet alabiliyorsunuz ama ben yoruldum, kafamı dinleyeyim dediğiniz zaman da çok rahat yaşayabilecekleri bir yer.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İstanbul Bey Kasrı Konakları'ndan bu haftalık bu kadar. sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dört üç iki yüz otuz dokuz numaralı telefondan Türkiye'nin ve Avrupa'nın her yerinden arayabilirsiniz. Ya da aşağıda Avrupa İletişim telefonumuz var. Sayın Hüseyin Tütüncü'nün o numaradan da arayabilirsiniz. Bizler haftayı yine İstanbul Bey Kasrı Konakları'ndan sizlere seslenmeye devam edeceğiz. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.